Walk down slow when the lights us. Tell my bitch I make a living on the race course.
Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle Gameplay dokuzuncu serimizi çekeceğiz. Başlayalım bakalım, umarım eğlenceli video olur, beğenirsiniz. Evet kardeşim, video. Dur şu an ben bu silahı niye aldım ya? Bir adam var mı bakalım be, şöyle. Genelde oluyor. Aha. Bomba salladı lan bana. Dur. Burada gelecek o. Nerede lan bu? Lan çıkmaz yere getirdi ya. Adam göremiyor. Aha, orada biri öldürdü bizim adamı. Durun gidelim bakalım bir. Adam var mı orada? Sesim az geliyor olabilir çünkü orucum. Aha. Adam dörtlü combo yaptı ya, çalışı yaptı adam. Dur şimdi biz öldürelim o adamı hemen. Şu bir. Şu bir. İkinci nerede? Bu arada görevde aldı hocam. Az kaldı. Şu ateş geliyor. Şu iki. Ben. Şu üç. Şu dört. Evet beyler, süper gidiyoruz. Şimdi dörtlü combo yaptık. Durun bakalım bir daha var mı? Şu beş. Şu altı. Oo, altılı yedili. Hadi bakalım. Gidelim bakalım şöyle bir adam var mı da? Aha, burada var. Of, tak tak otur sen bombaya. Bir canı var yalnız, onu kesmem lazım. Aleykümselam. Dur ya da ben o tak tak atacağım. Nerede o?
Gel lan çık artık. Adam da bana çaktı he. Dur şimdi. Biz H K'mızda biraz kom yapalım bir şöyle. Şu bir. Bir canı var zaten onun. Birinciyi aldık. İkinciyi de aldık. Yine bir canı var adamın ya. Allah Allah. Dur biz de Tal yirmi bir Türkiye'ye oynayalım bakalım bir. Bu silah da güzel. Dur salla bombayı şöyle. Of. Adam vallahi güzel koyuyor yere. Durun bakalım bir. Ben düştük yere ya. Buradan gelecek o. Gel. Gel kızım. Gel buraya buraya buraya. Gel. Of adam ikide bir beni vuruyor bu ya. Az daha kesecek. Az kaldı. Evet aldık onu. Bunu da aldık. iki, üç. Nerede üç? üç gel artık hadi. Hoppa. Şurada var mı? Yok lan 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 lan. Ölmedin mi lan sen lan? Gel bakayım buraya gel. Sen ne yapıyorsun lan burada? Of be, şarjör bitti ya. on dört yedi. Güzel gidiyoruz şu anlık. Ölünler ikiniz de. Oha kaç sattı lan biri. Tepede mi adam? İkinciyi de aldık. Oha. Ha. Şey karbonat sandım ya. Şeyle. Bombayla. Kendini öldürmüş salak. Onu da kestik. Evet. Şimdilik on sekize sekiz gidiyoruz. Otur sen bombayı. Ya bunda bir şey var ya. Adam döndü mü koyuyor bize ya. Bakalım şöyle bir.
Kütle attık kafayı. Kardeşim bana burada kafa kıran derler. Hadi bakalım bir el daha. Dur. Hadi çabuk. Hediye mi geldi lan? Üçlü combo dövme. Hazır beyler, hazır. Hazır beye. <laughs> Hazır hazır. Hemen başlayalım be.
Three, two, one. Wolf Team.
<coughs> Görev al be, ne kadar var daha bakalım bir ya. dokuz yüz otuz dört bin. Oha. bir milyon G P geldim zaten, atlarım ben ya direkt. Adam var mı şuralarda filan? Açılışı yaptı adam, bakalım bir biz de şöyle güzel kombolar yaparız demek ki gibi inşallah. Dur şöyle sallayalım bomba. Aha adam gördüm şurada. Aha lan dur. Gel bakalım sen benimsin. Nasıl vuramadım ben onu demin ya. Of. Dur. Tal yirmi Türkiye ile oynayalım bakalım. Bir de bu silah da güzel ya. Demiştim zaten. Hep tepede oynayalım biz de bakalım bir. Hep herkes tepede oynuyor. Lan lan lan. Allah belanı vermesin. Evet. <clears throat> İkili combo yaptık derken öldüm. İkili combo yaptık derken al bakalım ulti sana. Şş, alın lan. Of ya. Bu el oynayamadım ya. dörde iki. Dur bekle sen beni orada. Bekle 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 bekle. Nerede lan o? Şuradaydı değil mi? Git diyelim ya. Aldık onu. Öbür adamlar nerede? Bu adamlar sağlam çıktı ama. Combo yaptırmıyorlar bana. Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs> Çok taradım ya.
Oğlum sen neredesin lan? Allah'ım arkadan gelmiş o da bak. Aha, oturdu bombaya. Dur şimdi. Oturtturacağım şimdi ben sana. Evet, onu oturtturduk. Oturtturduk derken yanlış anlamayın galiba bakalım. üç yüz otuz var bize de. üç yüz otuz yasaktı ama kullanmış. Şu, şu, şuraya çıkabileceğiz mi bakalım bir. Nereden çıkıyor lan buraya? Hah, burada. Böyle bir şey olabilir mi ya? Çıkar çıkmaz vurdu adam. Çık hadi. Çık. Gel bakalım, gel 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 gel. Oğlum geliyorsan gel artık sen de ya. Onu kafaya uçurduk. Gel gel sen de benimsin, gel gel gel. Evet, onu da uçurduk. Dur, şurada da adam var. O da benim. Nerede o? Evet, o da benim. Şurada da vardı. Evet, o da benim, o da benim, o da benim, o da benim. Keseceğim lan. Kesemedim ya. Bir tane vursam bomba mı giderdi o zaten. Ah be, dur. Salla şuraya bomba. Aa, alt adam var şurada. Nerede o? Vurduk belinden. Şunu da belinden. O da beni panelden. Şimdi hangisi? Bu tel, talla oynayalım de bakalım bir ya. Buradan mı gelecek o? Havada astık kafasını onun. Şu an gitti galiba adam. Oha, karbon attı galiba. Hile girdi ya. Zaten piç hilesi. Tamam, zaten bitti ideal. Evet. Bu adam var burada, şöyle kaçalım bir.
Hile girdi işte. Ama kapatmayacağım videoyu. Evet beyler, bu videonun sonuna geldik. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Beyler, videomu ilk defa izliyorsanız e, like atıp abone olmayı unutmayın.